Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün çok tatlı, şöyle şirin bir modelle karşınızdayım. Şöyle çiçekli yazmamın üzerine şöyle narin ama şık duran bir modelle karşınızda olacağım. Siz dilerseniz sade yazmanın üzerine yapabilirsiniz. İstediğiniz yerde kullanabileceğiniz güzel bir model. Şöyle yazmanın içindeki renkleri kullandım. Tabii ki siz farklı yazma, farklı renklerde kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Evet, videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra zil butonu da aktif hale getirirseniz modeli yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımda ve modellerimde sevgili hanımlar. Bu arada abonelik tamamıyla ücretsiz. Şöyle hemen iplerimi kenara alıp ve güzel modelime geçeceğim. Ee, şöyle çiçekli yazmam. Evet, bu şekilde bir sıra şöyle zürafamı geçtim. Şimdi hemen iğnemi alıyorum ve şöyle zürafama düğümümü attım. Şöyle hemen bir zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı ve üç. Şöyle üç tane zürafa yapıp hemen ipimi şöyle arkaya doğru attım. Evet. Şimdi buraya bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar diğer zürafaları yapıyorum. Hemen ikinci zürafamı yapıyorum. Ve tekrar ipimi arkaya doğru aldım. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen şöyle tekli zürafa kaldı. Hemen tekli zürafanın içine de giriyorum. Evet. Hemen tepeye şöyle bir kirpik yapıp şöyle ipimi aşağı doğru aldım.
Evet. Şimdi tekrar bakın. Bir zürafa arada bırakıyorum. iki, şöyle üç zürafa arada bırakıyorum. Hemen şimdi dördüncü zürafamı yapıyorum. Şimdi üç zürafayı orada bırakıp şimdi tekrar üç zürafa yapıyorum. Evet. Tekrar üç zürafamı yaptım. bir, iki, üç. Üçüncü zürafaya şöyle iğnemi geçirip hemen ipimi şöyle arkaya doğru aldım. Buraya bir kirpik yapıyorum. Hemen ikinci kirpimi yapıyorum. Ve üçüncü kirpimi. Evet. Şimdi zaten iki tane kirpimiz kalmıştı. Hemen şöyle iki, ikinci zürafama tekrar şöyle geri döndüm. Hemen buraya bir kirpik yaptım. Şimdi tekli bir zürafa kaldı. Hemen şöyle Bismillah diyerek tekrar ipimi döndürüyorum geriye doğru ve şöyle tekli bir kirpik kaldı. Hemen ipimi bakın şu alt kısma bırakıyorum. Evet. Şimdi tekrar bir, iki ve üç. Şimdi tek üç tane arada bıraktım. üç tane de şöyle motifimi şöyle yapraklı dağ modelimi yapacağım. Şimdi hemen birkaç tane daha yapıp geliyorum. Evet. Şöyle alt kısmımı bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi şöyle aşağı attım ipten, bakın şu ipten hemen şöyle düğümümü bağlıyorum. Şöyle bir, iki, Şöyle üç kirpik yaptım. Hemen şu üç kirpiği bir, iki ve üç. üç kirpiği iğnemin üzerine aldım ve şöyle tepelerine düğümümü attım. Hemen şöyle tepeye de şöyle bir, iki, üç, şöyle dört ve beş kirpik yapıyorum. Ve burada bir çiçek tohumu yapıyorum. Evet. Hemen buradaki ipimi şöyle koparttım. Hemen bir diğer ipimi alıyorum. Hemen krem rengi ipimi aldım. Bir diğer kirpikli dağ modelimin şöyle aşağı attım ipe, şöyle ipimi bağlıyorum. Bir, iki, şöyle üç tane kirpik yaptım. Şimdi üç kirpiği şöyle iğnemin üzerine aldım. Hemen şöyle tepelerine bir kirpik, pardon bir e, düğüm atıyorum ve içlerinde bir, iki, üç, dört ve beş. Evet. Buradaki tohumcuğu da yaptım. Şimdi hemen diğer şöyle küçük dağ modellerimin üzerine de şöyle tomurcuklar yapıyorum. Hemen diğer renklerimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın çok güzel şöyle değişik bir model. Bu tasarım da tamamıyla bana ait. Evet. Bu şekilde.
Şöyle yazmalarınız etrafına çok güzel, hoş, şöyle yakışacak güzel mi güzel bir model oldu sevgili hanımlar. Bakın her taraftan çok güzel, tatlı, şöyle şık duran bir model oldu. Evet sevgili hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Şöyle değişik nazik modellerle karşınızda olmaya çalışacağım. Bu şekilde. Evet. Evet sevgili hanımlar, bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.